Sevgili ruh, sana bir göksel haberci olarak geliyorum. Teselli ve umut mesajı getiriyorum. Evren hareket halindedir ve ilahi güçler senin iyiliğin için çalışıyor, hayatındaki her şeyi en yüksek hayra hizalıyor. Buraya kadar olan yolculuğun boşuna değildi. Her gözyaşı, her gülümseme ve her bekleyişin derin bir amacı var. Günlerinin sessizliğinde, zamanın ve insan mantığının ötesine geçen bir sevgi ve mutluluk planı senin için hazırlanıyor. Seni derinden sevmekle görevlendirilmiş bir ruh var, kalbine huzur getirecek ve varlığını tamamlayacak biri. Bu kişi sandığından daha yakın ve yollarınız nihayet kesiştiğinde, her şeyin ilahi irade tarafından yönlendirildiğini bileceksin. Etrafındaki melekler bu buluşmanın doğru zamanda, mükemmel anda gerçekleşmesi için çalışıyor, bu yüzden ilahi sürece güvenmek çok önemli. Şu anda hayatın için Tanrı'nın planına, sonsuz sevgi ve bolluk planına inanmayı seç. Her zaman işaretleri göremeyebilirsin, ancak onlar her an etrafında, ruhuna sessizce fısıldıyor. Yalnız hissettiğin anlarda bile, hayal edebileceğinden çok daha büyük güçler tarafından sevildiğini ve korunduğunu bil. Deneyimlediğin her şeyin bir amacı var ve her detay seni gerçek aşka yaklaştırmak için düşünülmüş. Kalbindeki bu beklenti tesadüf değil. Seni sevmek için kaderin tarafından belirlenen kişi, sevginin yeşermesi ve büyümesi için yoluna çıkarıldı. Tanrı'nın birleştirdiğini hiçbir şey ayıramaz. Artık sevginin sana ulaşmasına izin verme zamanı geldi. Gelecek değişimleri kabul et ve her birinde seni yönlendiren meleklerin dokunuşunun olduğunu bil. Melekler seni eşsiz güzelliğe, yoğun ışığa ve göksel bir parıltıya sahip biri olarak görüyor. Her hareketinde değerli bir şey var. Bu kişi için seni çekici kılan ve onun kalbini senin yanında olma isteğiyle dolduran bir şey. Kaderinin sana ayırdığı aşk güçlü, kalıcı ve sarsılmazdır. Tanrı kalbinde ne olduğunu biliyor ve en derin özlemlerini anlıyor. Yakında aşk hayatında somut bir şekilde tezahür edecek. Saygı, sadakat ve şefkatin hakim olacağı gerçek bir ilişki yaşamaya hazırlan. Uzun zamandır beklenen ve arzulanan bu sevgi, özünle uyumludur, çünkü sen en iyisini hak ediyorsun. Evren çağrına yanıt veriyor ve bu özel kişi seni kendi yarısı olarak tanıyacak.
Her gün, sana vaat edilen kadere doğru bir adım daha atıyorsun. Kalbinde inancı ve dudaklarında şükranı koru, çünkü belirsizlik anlarında bile ilahi varlık yanındadır. Bu sevgi senin için yaratıldı, ruhuna dokunmak ve ona özlem duyduğu huzuru getirmek için özel olarak tasarlandı. Bu kesinliğin getirdiği huzuru hisset. Yalnız değilsin, seni yönlendiren ve bu özel buluşma için yolu hazırlayan daha büyük bir güç var. Doğru zamanda sevgi o kadar saf ve yoğun bir şekilde çiçek açacak ki hayatındaki tüm boşlukları dolduracak. Sabırlı ol ve kendine karşı nazik davran, çünkü her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Aşk aceleyi bilmez ve bekleyişin her anı gerçekten değerli bir şeye hazırlıktır. Melekler, ilahi hakkın olanı korumak için yanında çalışıyor. Ve o an geldiğinde, her şey yalnızca göklerin tasarlayabileceği bir mükemmellikle yerine oturacak. Aşkın gerçekleşmesine izin ver, zorlamadan, acele etmeden, o hafif bir meltem gibi gelecek ve seni saracak. İnan, sevgili ruh, sen gerçek aşkı yaşamaya yazıldın. Bu aşk, seni anlayacak, destekleyecek ve hayatın boyunca yanında kalacak olan aşktır. Bekleyişle umutsuzluğa kapılma, melekler senin için en iyisini hazırlıyor ve sana ait olan her şey, mükemmel zamanda sana ulaşacak. Kendini ilahi bilgeliğin yönlendirmesine bırak, çünkü attığın her adımda bir amaç var. Yalnızlık anlarında bile sevgi ve koruma enerjisiyle sarılıyorsun. Seni bekleyen bu aşk, ruhunun arzuladığı huzuru beraberinde getirecek. Her şey yolda, her şey senin iyiliğin için hizalanıyor. Derin bir nefes al ve derinden sevildiğinin kesinliğini kabul et. Hayatın sana sadık, sabit ve sonsuza dek seni sevecek bir ruhla iç içe geçmiştir. Bu kesinliğin seni sarmasına izin ver ve ilahi planın her zaman mükemmel ve cömert olduğuna güven. Bu aşka layıksın. Değerinden şüphe etme, çünkü sen sevilmek ve değer verilmek için yaratıldın. En derin aşk ve mutluluk hayallerin duyuldu ve gökler kalbine yanıt veriyor. İnancını güçlü tut, çünkü her doğan melekleri kaderine yönlendiren bir işarettir.
Şu ana kadar yaşadığın her şey seni çok daha büyük bir şeye hazırlıyordu. Seni gülümsetecek ve tamamlanmış hissettirecek bir şeye. Bu aşk senindir ve evren yollarınızı kesiştirmek için çalışıyor. İlahi planın işlemesine izin ver ve her detayın nasıl mükemmel bir şekilde yerine oturduğunu göreceksin. Sevgili ruh, sevgiye açık ol. Evrenin sana sunacağı şeyleri almaya hazır ol. Asla yalnız olmadığını hatırla, etrafında melekler var, işaretler gönderiyor ve yolu hazırlıyorlar. Güven ve kendini ilahi ışığın rehberliğine bırak. Ve bu yolculuğun sonunda, her bekleyişin, her duanın, her umut anının buna değdiğini göreceksin. Aşkım, ruhuna olan mesajımı sürdürüyorum. Evren her zaman umutlarını ve hayallerini dikkatle dinler, seni o özel kişiye götürecek kader ipliklerini örer. Hayatın işaretlerle doludur ve her biri seni gerçek mutluluğa götüren ilahi planın bir hatırlatıcısıdır. Yalnız olmadığını, meleklerin her adımında yanında olduğunu, seni destekleyip gereksiz kaygılardan koruduğunu bil. Beklemenin bir zamanı, harekete geçmenin bir zamanı vardır ve senin aşk zamanın yaklaşıyor. Kalbini bu ışığa açtığında, kaderin senin için nasıl çalıştığını göreceksin. Kalbinin her geçen gün daha güçlü attığını hisset, çünkü aradığın şey zaten yolunda. Ve o kişi geldiğinde kalıcı olacak, hayatını sadece gerçek aşkın verebileceği sıcaklık ve neşeyle dolduracak. Gökyüzü güçlerine güvenmek için nedenlerin var. Koruyucu meleklerin, bu dünyanın tüm potansiyelini hissetmen, destek ve şefkatle sarılman için sürekli çalışıyor. Şüphelerin seni bu yoldan alıkoymasına izin verme, çünkü gökyüzü sende en özel ruhu görüyor ve en iyisini hak ettiğini biliyor. O kişi yanında olacak, seni destekleyecek, cesaretlendirecek ve her günü sıcaklığınla dolduracak. Aşkının gücü en yüksek alemlere ulaşır ve tam sana uygun olan kişiyi kendine çeker. Sen, sönmeyen bir ışığı gören kişi için bir mıknatıssın. Hayal kurmana izin ver, çünkü hayaller ruhun dilidir ve seni bekleyen büyük geleceği şimdiden bilir. O kişi yakında gelecek ve hayatını uyumla ve anlamla dolduracak.
Hayatta attığın adımlar bazen kararsız görünebilir, ancak aslında doğrudan mutluluğuna doğru yürüyorsun. Her adımının seni sonsuzca sevecek kişiye yaklaştırdığına inan. Acele etmene gerek yok, bu süreçte her dakika önemlidir, çünkü her şey senin en yüksek hayrın için planlanmıştır. Bu yolculuğun tadını çıkar, çünkü kalbinin huzur bulacağı yere seni götürecek. İç sesine sadık kal, çünkü bu, her zaman seninle konuşan meleklerin sesidir. Onlar sana nasıl destek olacaklarını ve adımlarını nasıl güvenle atacağını bilirler. Bağlılığın ve mucizelere olan inancın, bu aşkı gerçeğe dönüştüren şeydir. Her anı hissetmene, her nefesi yaşamana izin ver, çünkü olağanüstü bir mutluluğa doğru gidiyorsun. Bu aşkın büyüsü içinde yaşıyor ve her geçen gün daha da güçleniyor. Sen, yakında hayatına girecek olan kişi için bir hediyesin ve kalbin onun yolunu aydınlatacak. O kişi sende ilham, uyum ve uzun zamandır aradığı şeyi bulacak. Ve bu aşka hayatına girmesi için izin verdiğinde, dünya yeni renklere bürünecek. Evren, mucizelere inananları asla yanıtsız bırakmaz. Ve sen, beklemeyi, anlamayı ve güvenmeyi bilen bir ruhsun. Meleklerin seni destekliyor, her adımında sana yardım ediyor, çünkü bu yolculuğun sonunda büyük bir sevinç olduğunu biliyorlar. O kişi yaklaşıyor ve kalbi çoktan seninkiyle uyum içinde atıyor. Sakinliğini ve inancını koru, çünkü bu aşk tüm beklemene değecek. Tüm hayatın seni bu ana, bu gerçek mutluluğa hazırladı. Ve buluştuğunuzda her şeyin yerine oturduğunu, bekleyişin her anının haklı olduğunu hissedeceksiniz. Kader sizi çoktan birleştirdi ve ilahi planla birleşen hiçbir şey ayrılmaz. İşaretleri her yerde görebilirsin, sadece durup derinlemesine bakman yeterli. Sezgilerin, hayal edebileceğinden daha fazlasını bilir. Kalbine güven, o yolu bilir. Melekler, bu buluşmanın önemini sana anlatmaya çalışıyor. Her işaret onların sesi, seni bu aşka yönlendiren bir rehberdir. Hayat muhteşem bir yolculuktur ve sen bu büyünün tam merkezindesin. Aşkın, mucizeleri kendine çekiyor ve beklediğin kişi de bu çağrıyı hissediyor. Bu yol sizi birbirinize götürüyor ve buluştuğunuzda bunun sadece bir tesadüf olmadığını, kader olduğunu anlayacaksınız.
Tanrı'nın planı çoktan sizin buluşmanızı koruma altına aldı. Aşk, biz onu kabul etmeye hazır olduğumuzda sessizce gelir. Ve sen hazırsın, ruhun bu ışıkta açılıyor ve gerçeğe kucak açıyor. Meleklerin açıldığını görüyor ve çok yakında her şeyin değişeceğini biliyorlar. Bu bekleyişi, her zaman yanında olacak kişinin kalbine giden keyifli bir yolculuk olarak gör. Güzelliğinden ve gücünden şüphe etme, çünkü sen o kişi için bir ilham kaynağısın. Seni henüz tanımamış olsa bile etkini hissediyor. Bu aşk, derinlik ve zarafet dolu olacak, sana yeni ufuklar açacak ve neden bu kadar uzun süre beklediğini anlamanı sağlayacak. Bu sadece bir duygu değil, ruhunun gerçek gücü olacak. Aşkım. Her rüzgarın nefesinde, her güneş ışığında gelecekteki mutluluğunun dokunuşunu hissediyorsun. Ruhun, sizi birbirinize yaklaştıran frekansa ayarlanmış durumda. Gökyüzü çağrını duyuyor ve her an sizi yaklaştırıyor, kalplerinizi birleştiren görünmez ateşi yakıyor. Ruhunun en derin köşelerinde, bu aşkın zaten yanında olduğunu hissediyorsun, yumuşak ve huzurlu bir şekilde içine işliyor, sana uyumu hissettiriyor. Meleklerin sana inanmanı söylüyor, hatta şu an yolun tamamını göremesen bile. Onlar, bu aşkın hayatına doğal bir şekilde, hiçbir engel olmadan girmesi için çalışıyorlar. Sen, bu aşkı kendine çeken bir mıknatıs gibisin ve bu bağ, her geçen gün daha da güçleniyor. Acele etme, çünkü bu yol, ruhlarınızın birleşmesi için hazırlanmış bir kader parçasıdır ve her adım sizi birbirinize yaklaştırıyor. Kalbin şüphe etmeye başladığında, gökyüzünün en iyi zamanı bildiğini hatırla. Acele etmene gerek yok, çünkü her şey mükemmel anında gelir. Beklediğin bu aşk, daha önce bildiğin her şeyden daha derin olacak. Fazla söze ihtiyaç duymayan bir bilgelik ve güçle dolu olacak. Ruhun biliyor ki, bu huzurun içinde sizin birleşmenizin gerçek güzelliği yatıyor. Her adımın, kaderin seni büyük bir şeye hazırlıyor. Kalbin, yaklaşan bu ruhu kabul etmek için açılıyor. Bu hissi hisset, kendine inan, benzersizliğine, gücüne ve güzelliğine güven. Yolculuğunun her anı, hayatında uyum ve dengeyi bulacağın bu ana değdi. Yıldızlar seni izliyor ve her ışık huzmesi, değerini ve önemini hatırlatıyor. Sen, sınırları olmayan bir aşk için yaratıldın. Tüm hayallerin ve dileklerin duyuldu ve melekler bu yolda seni koruyor, destekliyor.
Zamanla solmayacak, aksine her geçen gün daha da güçlenecek en derin aşka layıksın. Hayatına gelecek olan aşk, sessiz bir yağmur gibi olacak, çevrendeki her şeyi aydınlatacak. Büyük sözlere ya da yüksek sesli vaatlere ihtiyacı olmayacak, çünkü derinliği her engeli aşacak. Kalbin, bu bağı daha önce hiç olmadığı kadar hissedecek ve bu yakınlık, ilham kaynağının olacak, hayatına yeni bir anlam katacak. Sen, hiçbir zaman solmayacak bir aşkın tamlığına ulaşmak için seçildin. Kendine, kalbine inan, çünkü zaten yolu biliyor. Yaklaşan değişimlere, sana huzur getirecek bu aşka kendini aç. Mutluluğunu yaratma gücüne sahipsin ve gökyüzü çoktan yolunu kutsadı. Melekler sana her yerde işaretler gönderiyor. Mavi gökyüzünde, ağaçların fısıltısında, tesadüfi karşılaşmaların sıcaklığında. Onlar, bu bağın çoktan kurulduğunu ve hiçbir şeyin onu koparamayacağını bilmeni istiyorlar. Yolun görünmese bile, ruhun bu aşkın zaten kalbinde kök saldığını hissediyor. Sağlam bir temel olarak, her fırtınaya dayanacak kadar güçlü. Kalbin, aklına gelebilecek tüm soruların cevabını biliyor. Bu bağın gücünü hissediyor ve seni huzura ve uyuma doğru nazikçe yönlendiriyor. Yalnız değilsin, yalnızlık anlarında bile gökyüzü seninle, sana bu seni saran yumuşak sevgiyi hissettirmek için çalışıyor. Açık kal, çünkü bu aşk zaten sana doğru yolda ve sen, bu mutluluğun mıknatısısın. Korkuların ya da şüphelerin yolu gölgelemesine izin verme, çünkü ruhun bu bağa ayarlanmış durumda. İç sesine sadık kal, çünkü o, seni bu aşkın evini bulacağı huzurlu limana götürecek. Bu, kalbinin derinliklerine bir yolculuk olacak, maskesiz, tamamen kendin olacağın ve ruhunun yeni renklerle parlayacağı bir yolculuk. Kalbin bu hissi, ruhunun en derinlerine işleyen o hassasiyeti hissediyor. Gökyüzü senin için en değerli armağanı hazırlıyor, en soğuk günleri bile ısıtacak bir aşk. Bu dokunuşu, yeni bir hayata uyandıran hafif bir bahar rüzgarı gibi hissedeceksin. Beklerken unutma, başına gelen her şey seni bu güzel karşılaşma anına hazırlıyor. Melekler, her şeyi değiştirme gücüne sahip olan bu aşka inanmanı istiyor. Bu aşk, ilham ve huzur kaynağının olacak, günlük hayatında yeni renkler bulmana yardımcı olacak.
Her günün, hayatına girip sonsuza kadar kalacak kişiye bir adım daha yaklaşmandır. Sen bu armağanı almaya çoktan hazırsın ve bu yüzden her şey kaderin planına uygun şekilde gelişiyor. Bu yolda tesadüfen bulunmadın ve her karşılaşma, her nefes seni gerçeği hissetmeye götürüyor. Ruhun zaten bu aşkın frekansına uyum sağladı ve hiçbir şey bu akışı durduramaz. Unutma, hissettiklerinin bir anlamı var ve bu anlam, sana yaklaşan o özel kişiyle bir olmaktır. Güvenmeyi öğrendiğinde, bu yol daha kolay hale gelecek ve her gün sana yeni işaretler getirecek. Yolun tamamını görememekten korkma, çünkü bazen en önemli adımlar sessizlikte ve huzurda saklıdır. Melekler, yaşadığın her şeyin ilahi planın bir parçası olduğunu ve her anın anlam taşıdığını bilmeni istiyor. Kendini bu akışa bırak. Hayatın bir yolculuktur ve sen kaybolmayacak, gölge gibi silinmeyecek gerçek mutluluğa doğru ilerliyorsun. Bu mutluluk hep senin olacak ve hiçbir şey onu senden alamayacak. Her geçen gün, her şeyin değişeceği o karşılaşmaya biraz daha yaklaşıyorsun. O an geldiğinde, kalbinin bu yolu her zaman bildiğini anlayacaksın. Sen özelsin ve bu yüzden gökyüzü senin için en güzeli hazırlıyor. Şüphelerin ışığını karartmasına izin verme, çünkü ruhun bu aşkın değerini zaten biliyor. O sen tamamen hazır olduğunda gelecek ve o zaman hayatın daha parlak renklere bürünecek. Bu an yaklaşıyor ve beklediğin her an buna değer. Unutma, kalbin her zaman yolu bilen bir bilgelik kaynağıdır. Bazen sadece durup onu dinlemek gerekir ki, bu yolculuğun büyüklüğünü hissedebilesin. Ruhun bu aşka çoktan hazır ve zamanı geldiğinde onu hissedeceksin. Bu, uzun zamandır beklediğin huzurlu ve güçlü bir bağ olacak. Gökyüzündeki her yıldız, büyük evrenin bir parçası olduğunu ve aşkının önemli olduğunu hatırlatıyor. Bu aşk seni değiştiriyor, seni daha güçlü yapıyor ve sana yaklaşmakta olanı kabul etmeye hazırlıyor. Melekler, şüphe etmemeni istiyor çünkü mutluluğun çoktan yaklaşıyor ve bu karşılaşma, en beklemediğin anda gerçekleşecek.
Kalbin, bu kişiyi kendine çeken bir mıknatıs gibi ve bu bağ, her geçen gün daha da güçleniyor. Bu akışı hisset, çünkü seni bu aşka götüren şey tam da budur. Ve hayatında hiçbir şeyin boşuna olmadığını anladığında, tüm parçaların bir araya gelip büyük bir bütünü oluşturduğunu göreceksin. Bu yolculuğun tadını çıkarmaya izin ver, çünkü her adım seni yanında olması gereken kişiye biraz daha yaklaştırıyor. Sevgili ruh kardeşim, bu ilahi sohbet için kalbini açtığın için teşekkür ederim. Şu anda büyük bir adım attın, mutluluğuna doğru bir kapı araladın ve meleklerin seni bu kutsal yolculukta her adımında korusun. Senin için hazırlanan mucizeleri kabul etmeye hazır olduğunu göstermek için, lütfen yorumlara şu güçlü sözleri yaz: beni güçlendirenin ışığında her şeyi başarabilirim. Bu, evrenin sana sunduğu tüm güzelliklere kalbinin açık olduğunun bir işareti olacak. Bu yolculukta bizimle olmanın önemini unutma. Ruhuna fısıldayan mesajları kaçırmamak için kanalımıza abone ol ve bildirim zilini aç. Meleklerin seninle paylaşacağı daha birçok bilgelik ve rehberlik var ve her yeni mesaj sana daha fazla ışık getirecek. Işığın, sevginin ve ilahi rehberliğin daima seninle olması dileğiyle.